Bugün sana çok güçlü bir şey söylemek istiyorum. iki bin yirmi altıda bambaşka bir insan olabilirsin. Bu bir motivasyon lafı değil. Bu bir ihtimal değil. Doğru adımları attığında bu bir kaçınılmazlık. Çünkü değişim bir anda gerçekleşmez. Değişim bugün başladığın çok küçük alışkanlıklarla, kendine aldığın küçük sözlerle, her gün biraz daha netleşen karakterinle oluşur. Bugün sana önümüzdeki bir yılı tamamen dönüştürebileceğin üç temel prensibi basit, uygulanabilir örneklerle anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Bugünkü benliğinle vedalaşma cesareti, şunu kabul etmeliyiz. Hayatta en zor şey kendimizle yüzleşmektir. iki bin yirmi altıda bambaşka bir insan olmak istiyorsan, önce bugünkü halinle dürüst bir şekilde tanışman gerekiyor. Kendine şu soruları sor. Şu an hayatımda ne beni gerçekten rahatsız ediyor? Hangi davranışlarım beni geriye çekiyor? Hangi alışkanlıklarım sayesinde ilerliyorum? Kim olmak istiyorum ama? Olmayı sürekli erteliyorum. Bu soruların cevabı geleceğini şekillendiren temel haritadır. Çünkü sen kim olduğunla değil, kim olmaya karar verdiğinle yol alırsın. Unutma, bazen büyümen için eski versiyonundan vazgeçmen gerekir. Kendine bunu yapmayı borçlusun. Gelecekteki seninle tanış, kimlik tasarımı. Şimdi gözlerini kapat ve kendine bir soru sor. iki bin yirmi altıdaki versiyonum nasıl biri? Bu kişi nasıl konuşuyor? Nasıl davranıyor? Güne nasıl başlıyor? Neleri önemsiyor? Neleri artık umursamıyor? Hangi alışkanlıklara sahip? Hangi hayat tarzını seçmiş? Belki daha disiplinli, belki daha özgüvenli, belki daha sağlıklı, belki daha cesur. Bu sorular çok önemli çünkü. Hayat kimliğini takip eder. Kimliğin değişmeden davranışların değişmez. Davranışların değişmeden hayatın değişmez. Bu yüzden gelecekteki seni netleştirdiğinde bugünkü kararlarını daha anlamlı bir çerçeveye oturtursun. Bir yüzde kuralı, büyük değişimin küçük adımları. Bir gerçeği fark ettiğimde hayatım değişti. Büyük değişimi büyük adımlar değil, küçük ama tekrar edilen adımlar getirir. Her gün yüzde bir ilerlemek. Her gün minik bir alışkanlık eklemek. Her gün bir önceki günden biraz daha iyi olmak. Bunu bir yıl boyunca yaptığında, iki bin yirmi altıda bambaşka bir insan olman, matematiksel bir gerçek haline gelir. Örneğin, günde on sayfa kitap. Bir yılda yirmi ila yirmi beş kitap. Günde on dakika yürüyüş, bir yılda altmış saat hareket. Her gün bir cümle hedef yazmak. Bir yılda yepyeni bir bilinç. Günde beş dakika zihinsel toparlanma, bir yılda daha sakin bir zihin. Kimse senden mucize istemiyor. Kimse senden bir anda değişmeni beklemiyor. Ama her gün bir adım atmanı bekliyor.
Senin için küçük ama geleceğin için devasa adımlar. Sürdürülebilirlik, disiplin değil sistem değiştirir. Birçok insan değişime başlar ama sürdüremez. Neden biliyor musun? Disiplin eksikliği yüzünden değil, sistemsizlik yüzünden. Bir alışkanlığı sürdürebilmek için disiplin değil, doğru ortam ve doğru sistem gerekir. Örneğin, sağlıklı beslenmek istiyorsan, sağlıksız yiyecekleri dolaptan çıkar. Ortamını değiştir. Ertelemeyi bırakmak istiyorsan, kendine yirmi dakikalık odak blokları oluştur. Sistemi değiştir. Sabah erken uyanmak istiyorsan, telefonunu yatağından uzağa koy. Davranışı kolaylaştır. Yeni hayat, yeni sistemlerle kurulur. Bir sistem kurduğunda değişim zorunlu hale gelir. Çünkü artık davranışlarının yönünü alışkanlıklar belirler. iki bin yirmi altıda bambaşka bir insan olmanın formülü. Şimdi sana çok net bir formül vereceğim. Kim olmak istediğine karar ver. Bu kimliği belirlemezsen hayat seni savurur. Bu kimliğe uygun minik günlük adımlar belirle. Günde beş dakika bile olsa, ortamını ve sistemini bu kimliği destekleyecek şekilde düzenle, kendine her gün bir soru sor. Bugün iki bin yirmi altıda ben olsaydım ne yapardım? Bu soru seni geleceğe bağlar. Küçük adımları üç yüz altmış beş gün boyunca tekrar et. Değişim disiplinle değil, süreklilikle olur. Geleceğin seni beklemiyor, sen ona yürüyorsun. Unutma. Değişim bir gün olacak bir şey değil. Değişim bugün başlarsan olacak bir şey. iki bin yirmi altıda bambaşka bir insan olmak istiyorsan, yapman gereken tek şey bugünden başlamak. Ne kadar küçük olursa olsun hayatını ileri taşıyan bir adım atmak. Kendine inanmayı seçmek, kendini geliştirmeyi seçmek, geleceğini inşa etmeyi seçmek. Çünkü her seçim bir yön belirler. Ve sen bugün hangi yöne yürürsen iki bin yirmi altıda o insan olacaksın. Bugün kendine şu sözü ver: iki bin yirmi altıda daha güçlü, daha zeki, daha olgun, daha huzurlu bir versiyonuma yürüyorum. Ve unutma, yol uzun olabilir ama ilk adım bugün. Sen adım attıkça yol zaten kendini açacak. Hazırsan yeni yolculuğun başladı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eminim ki yeni yıl senin yılın olacak. Bunun için çabalayıp sonuçları gör.